Van'dan geldi bu haber. Van'da mini, ambulansa yol vermeyen minibüsçüler kızdı. Ambulansın hastaneye gitmesini bekledi. Hastayı teslimini bekledi. Dönüşte ambulansı durdurdu. Ardından içerideki sağlıkçıları çıkardı. Levye ile dövdüler. İkisi kadındı ve o sağlıkçılardan biri halen yoğun bakımda.
Ee, Ahmet abi, avukat bey de
Köprü vardı. Atmaya çalıştı. Ben orada kendimi bir tutmaya çalıştım. Çamura düştüm. O da artık levyeyle kafama doğru vurdu.
Şey
Onları bu hale iki şehir magandası getirdi. Trafikte tartıştıkları ambulansın yolunu kesip üç sağlık personeline levye ve muştayla saldırdılar. Öldüresiye dövdüler.
Burada bir şey var mı kızım?
Yok müdürüm.
Yok.
yüz on iki sağlık ekibi Gürpınar ilçesinden hamile bir kadını alıp Van Doğum Hastanesi'ne doğru yola çıktı. Bir süre sonra arkadan yaklaşan minibüs ısrarla yol istedi. Ambulans şoförü Bayram Lenk ise stabilize yoldan çıktıktan sonra minibüse yol verebildi. Minibüs sürücüsüyle ufak bir de tartışma yaşadı. Ambulans hamile kadını doğuma yetiştirdikten sonra tekrar Gürpınar'a dönecekti. İlçe girişinde ambulansın önü az önce tartıştıkları minibüsteki iki kişi tarafından kesildi. Levye ile aracın camlarını kıran şehir eşkıyaları sağlık personelini dövmeye başladı.
Levye hem muştayla bir Bayram abiye saldırdılar. Ben çıktım hemen. Bir tanesine müdahale etmeye çalışırken gerisini hatırlamıyorum.
Acil tıp teknisyeni Nazime Çiçek ve Bahar Aksoy muşta ve levye darbeleriyle baygınlık geçirdi. Sürücü Bayram Lenk'in durumuysa daha da ağırdı.
Tamam, şimdi arkadaşlar zaten müdahale ediyorlar. Burada güven altında.
Sağlık görevlilerini saldırganların elinden vatandaşlar zor aldı. Kaşları açılmış, dudakları patlamış ve kafalarında derin yaralar oluşmuştu. Tanınmayacak haldeydiler. Sürücü Lenk hala yoğun bakımda. Hayati tehlikesi var. Güvenlik güçleri ise saldırganları yakalamak için operasyon başlattı.
Şimdi ben o iki ayaklı insanlara bir şey diyemiyorum. RTÜK var çünkü. Bir şey desem RTÜK ceza kesecek. Siz ekran başında herhalde bir şey demişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bakın şimdi sıradaki haber.
Ayı dağdan indi, insanların arasında dolaştı. Amerika'nın Tennessee eyaleti davetsiz bir misafiri ağırladı. Gatlinburg şehrinde gündüz vakti bir ayı belirdi. Genç siyah ayı bir binanın merdivenlerine tırmandı. Sokaktaki herkes büyük bir hayretle ayıyı görüntülemeye başladı. Ayı merdivenleri indi, yolda hızla koştu. Daha sonra yaya geçidinden karşıya geçti. Onu görenler korkusunu gizleyemedi.